Selam arkadaşlar, ben Berkant arkadaşlar, Far Cry Primal oynuyorum. Hemen devam edelim. Oynamak isteyenler videomun aşağısına bakabilirler. Evet. Hey guys, welcome back. GTI. Evet. Ne oldu lan ha? Tamam. Evet, şu an hard diskinde yüklü olduğu için yüklenmesi birkaç saniye buluyor arkadaşlar. Evet, %100 kayıtlı görev. Bakalım elimizde neler var. Ben sırf size göstermek için arkadaşlar %100 kaydetmeye şey yaptım. Bu arada kendi alanımda olduğum için maalesef ki silah filan ya da mızrak mıdır artık, milattan kalma şeyleri kullanamıyorum. Şimdi bakayım. Yok. Şöyle hızlı bir şekilde koşun. Bak şimdi oldu. Gördünüz mü? Şimdi kullanabiliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi nereye doğru gideceğiz? Ne diyor? Bir şeyler diyor sol üstte ama umurumda değil. Mızrak. Şöyle fırlatabiliyoruz mu? Aynen fırlatabiliyoruz. Ben şimdi güzel bir manzara seçeyim burada. Arka plan için arkadaşlar. Bu bizden mi lan? Dur. Yo, bizdenmiş.
Aç aç.
Şimdi dur lan. Ya bizden bizden bak. Şimdi şuraya bir çıkalım. Şöyle işte şöyle arka plan resmini çektim mi tamamdır. Evet arkadaşlar. Aha. Bak bak bak, easy. Headshot. Biri kaçtı. Neyse, önemli değil. Hemen alalım. Aldık. Diğeri nereye gitti? Balık falan var mı? Yüzebiliyoruz mu? Aynen yüzebiliyoruz. Evet, ben meyve kanalıma abone olmayı unutmayın.